Aptal, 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 aptal.
Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Hadi bakalım bayıl da şimdi görelim.
Ya Behlül.
Hadi bayıl.
Bence Nihal artık güzel bir dayağı hak ediyor.
Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter.
Doğru dürüst özür dilemeyi bile beceremiyorsun baba.
Özür dilemiyorum. Sana bir şans daha veriyorum. Geri zekalı.
İyi geceler. Yatağından dinleyeceğim seni.
Tamam.
Kapat şu kapıyı, kapat. Kulak tıpalarımı da hazırla yatağın yanına. Akşam akşam başladılar mı susmaz mı kız şimdi?
Nihal saçmalama, makyajım bozulacak.
Adnan benim kasam değil, kocam anne.
Aşk bir yalaktır, içine düşen salaktır.
Af dileyip ayaklarına kapanacağımı sanıyorsun değil mi?
Yerlerde sürünmeye alışıksın.
Peyker'in kreş açma projesine.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Çılgınsın man.
Allah kahretsin seni, Allah kahretsin, Allah kahretsin seni.
Yolunda gitmeyen bazı şeyler var, evet.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler.